Beni yerler orada ya. Beni yiyecekler şimdi orada.
Devam devam.
İki soru soracağım. Sen de beni dinle. Birincisi Ozan'ı yazsam hoşuna gider miydi? Sen de bir tanışma yolundasın.
Hoşuma gitmezdi ama bu şekilde bu kadar tepki ver.
İkincisi, ikincisi tamam, tamam ben öfkeliyim böyle atacağım.
Yazacak kimse yoksa.
İkincisi ben Buse'nin ilk geldiğim gün sevgilisini kırmızı odaya çağırdım. O beni yazsaydı derdim ki kız benimle anlaşamıyor ama o bile gitti hasreti yazdı, objektif, adaletli davrandı.
Hayırdır ya eve çöktünüz? Pat küt pat küt sesler.
Siz yapmadınız, başka da hiçbir şey söylemiyorum.
Bak şöyle bir şey de var.
Tamam, konuşmak istemiyorum.
İlayda. İlayda bunu ama böyle hesap sorman çok yanlış. Yeri geldi burada bir kişinin bir kişinin adını beş kişi de yazdı
Yani çok yanlış. Kabul etsin otursun ya, Allah Allah.
Şey de var. Burada herkes her oyu
yani.
Hesap sormadım, soru sordum, cevabımı aldım, bitti.
vermekte özgür arkadaşlar. Burada hiç kimse e, o do- dostum bu düşmanım bu arkadaşım diye bir şey yok yani.
İyi değilsen o zaman bundan sonra adaletli olun. Konuşmak istemiyorum şu an.
Tamam konuşmayalım, oturalım beraber. İyi misin?
Şu anda da gülebilirsin, şu anda da makara yapabilirsin. Evet Murat, hadi şimdi de dalga geç, gül. Bir milyonmuştun işte, bir milyonmuş de.
Ya bir şey söyleyeceğim, neyin dalgası? Ya ben seni orada eğlendirmeye çalışıyorum keyfin yerine gelsin diye. Çünkü çok ağladın dün. Ben zaten senin gitmediğini görünce sevinçten batırdım ki hadi hemen havuzda dedim atlayalım dedim.
Sağ ol, çok düşüncelisin.
Sen buraya gelmeden önce benim eski tanışma yolum varken buna benzer bir konu açıldığı zaman sen gidersen ben gelmem demiştim.
Benimle de gelmedin zaten Murat. Sen zaten orada ben elenseydim ben seni zaten oturturdum. Sana o sözleşmeyi çiğne diyecek halim yoktu ama sen orada Öykü Hanım'ın karşısında ve insanların yanında en azından evet ben de geleceğim demeye devam edebilirdim. Beni küçük düşürmemek için. O sürpriz kutudan İlayda gidecek ya da kızlar evinden biri gidecek diye bir yazı çıksaydı ben zaten seni asla yanımda çıkartmazdım.
Ben iki üç kere
Ama sen buna hiç mal vermedin. Zaten kendi yapacağını yaptın ya.
ben iki üç kere geri dönüş olsa da umurumda değil dedim. Ben de gelmek istiyorum dedim İlayda ile beraber. Ben de gitmek istiyorum dedim. Ama sonrasında sözleşmeyi hatırlayınca gerçekten belli bir yerden sonra mantıklı bir şekilde hareket etmek istiyorsun. Oturdum, sonrası haftaya kendimi yazdırtacaktım ki senin ismin daha potaya çıkmadan öncesinde, oylama kullanılmadan öncesinde senin yazacaklarını ben öğrendim.
Mert'in bana söyledi. Dedim ki İlayda'ya dedim yazarlarsa ben de İlayda ile beraber çıkarım dedim.
Neyi düşündüm biliyor musun? Dedim ki e, acaba dedim Murat oraya çıksaydı, Murat o şekilde ağlasaydı, Öykü Hanım bana sözleşmeyi hatırlasay- hatırlatsaydı ben ne derdim biliyor musun?
Sen ne yapardın?
Şimdi diyeceksin ki laf diye böyle söylüyorsun değil mi diyeceksin. Seni o halde asla bırakıp geri yerime oturamaz. Bunu bil sadece. Dokunma diyorum.
Dokunmuyorum ki, bir şey yapmıyorum. Allah Allah. Havuza atladım, inşallah virüs kapmaz. Sonrası tekrardan gece hastaneye gittim ben. Pansuman yaptırdım.
İşte sen yani öyle yaparsan iyileşemezsin.
İşte bak sevincimden ne yapacağımı şaşırdım. Havuza atladım yani böyle.
Hmm.
Ya. Ay. Ama büyük para. <laughs>
Git! Git başımdan. Git başımdan ya.
Of. Bir an sözleşme yasalınca ben. Ha. <laughs> Tamam tamam şaka, şaka, şaka yapıyorum.
Ya ben gidiyorum. Ben gidiyorum, bırak.
Tamam dur dur tamam tamam tamam.
Arsız. Ardamarı çatlamış. Bir de diyor ki bir önceki tanıma yolunda da başıma geldi. Ben öyle bir şey yapmadım diyor. Sağ ol, çok incesin, teşekkürler.
Hayır bu konu üzerinden değildi. Ona sadece şey demiştim. Sen bu evden diskalifiye olursan, olur da elenirsen hani ben gelmem bilgin olsun demiştim yani. O da ha yaptı öyle. Dedim böyle. Çıkmam dedim bu evden. Ama senin için demedim.
Saçlarını bugün dağınık bırakmışsın. Mutsuzluktan mı? Yoksa günaydın mesajına cevap vermedim diye mi?
Hepsi var. Geç uyandım. Baktım sabah kalktım senden bir mesaj gelir diye düşündüm. Gece yazdıklarıma nazaran. Baktım mesaj yok. Yazıyorum hala cevap alamıyorum. Sonrasında bu olaylar bilmem ne saçımı hiç yapmak istemedim. Hayır.
Yeri yerine geçtin orada güldün mü gerçekten?
Sinir krizi geçirdim.
Ya sen var ya gerçekten arsızsın.
Krizi geçirdim.
Ben orada ağlarken sen geri...
Kriz geçirdim. Hayır, kriz, kriz geçirdim.
Murat bunları benim ablam, akrabalarım falan izleyecekler biliyorsun değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Sonradan görme diye söylüyorum. Yemin ediyorum kriz geçirdim.
Sen gittin ben orada.
<laughs> Pat kendimi güldürüyordum. Ben bak hala gülüyorum. Allah çarpsın çok kötüyüm. Ya şu an ne yaşadığımı bilmiyorum.
Sen var ya beni gerçekten şoka sokuyorsun. Her gün yeni bir şok ya. Her gün yeni bir bomba.
Allah ne yaptım? Ne yap ne yaptım? Yemin ediyorum bir şey söyleyeceğim.
Daha açıklanmadan Öykü Hanım İlayda eleme yok demeden önce mi gidip orada kahkahalara boğuldun?
Hayır ben böyle modum düşük şey yapıyordum. Birden arkadan bana böyle laf atmaya başladılar. <laughs> Bir de otur ya. Otur, otur.
Gideceğim ben içeri.
Bir dakika otur.
Gideceğim erkekler evine ben.
Otur. Hayır, gidersen beraber gideriz. Bak zaten sakatım, dur uğraşma Halis. Yemin ediyorum sana. Herkes benimle dalga geçmeye başladı orada. <laughs> Tutamadım kendimi.
Sen var ya kafayı yemişsin.
<laughs> Ne kapısı? Hayır alma bunu. Bir dakika dur, dur, dur. <laughs> Bir gün sürdü ya.
Benim dediğim gibi şipi olduğu halde Beyza'yı yazmışım sadece. Beyza'yı da durumlarımı biliyorsun. Yani ama onun dışında dün mesela Mert de biliyorsun daha böyle şeyiz.
Ya tamam evet sen haklısın.
Senden hani yakındık her zaman, daha fazla zaman geçirdik.
Daha yakınsın evet. Bak daha yakın olmasına rağmen Mert'e oy verdi, bana vermedi mesela.
Evet.
Yani çünkü siz bir şeye başlamışsınız.
Evet. Yani saygı değil mi?
Bat'la Beyza'yı bak Bat'la Beyza'yı geçmişim. Yine öyle bir şey olsa atıyorum ben adaletli davranmayayım. Ee, sana değil Bat'a verirdim bu arada. Çünkü Beyza Nur'un şipiydi yani. İkinci vereceğim isim Bat olurdu.
Murat.
O da Beyza Nur yüzünden. Bat'ı kişisel olarak gayet fazla seviyorum.
Yani öyle arkadaşlar.
Ama bu çocuğun bir suçu yok. Vallahi bu, ya, bir şey yapma.
Bak sen çıkmadan daha ismin yazılmadan oylamaya gitmeden öncesinde dedim ki İlayda yazarlarsa ben giderim dedim. Nereden bileyim sözleşmenin önüme
O tek kaşlı
Buradan da çok güzelsin.
çıkacağını?
fotoğrafımı da almış Elif.
Hmm, teşekkür ederim Duramam.
Evet. Ne oldu?
Neyse artık fotoğrafıma bakarsın Muratçım. Hiç etmiyorsun beni öpmeyi.
Ulan senin için gidiyordum.
Hmm, diyordun.
<laughs> Yemin ederim gidiyordum.
Bir de gitmiş arkaya kahkaha atmış.
Hayır ben dışarıya çıktığımda da herkes üstüme geldi. Makara yapıyorlar benimle. Aklına geldi mi diyor işte beş yüz binmiş bilmem neymiş. Yanlış hatırladın dediler, bir milyonmuş dediler. Ha yaptım böyle. İyi ki dedim dönmüşüm falan.
Ya git ya. Senden nefret ediyorum. Isırma!
Üstün güzelmiş ha.
Seni ilgilendirmiyor bu durum hiç.
Uuu. Sen sarı bir kedi misin? Ha?
Evet ama senin kedin değil.
Allah Allah.
Evet.
Mama ister misin?
Ne maması?
Kedi maması. <laughs>
Bana tatlı getirdin mi?
Tatlı mı?
Evet. Yok.
Getirdim. Hı, getireyim mi? O zaman bekle bir getireyim.
Oraya gidelim.
Tamam. Lezzetli mi? Elim lezzetlidir.
Çok da değil, biraz.
Allah Allah.
Hı. Oh, nam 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 nam.
Aa, o yüzden mi böyle yiyorsun şapır şupur?
Sana da vermiyorum. <laughs> Acıkmıştım da o yüzden yiyorum. Kahvaltı yapmadım.
Hı.
Şimdi geldi aklıma, yapmadım.
İşte yap, yap. Kahvaltı niyetine gider bu.
Dün üzüldün mü sana cevap vermeyince?
Sence?
Bir de, bir de,
Bir de hastanedeydim ben bu arada o saatlerde.
bir de mesajına cevap vermiyorum ya. Utanmadan fotoğraf atıyorsun kendini.
Ne yapacağım? Belki beni görüp gülersin, belki yazarsın diye.
Hani bir açıklama, <laughs> bir, bir...
Ya biz bu evde yaşıyoruz ya, ben bazı şeyleri bu, bu evde açıklıyorum.
Ha, fotoğraf atayım dedin öyle beni görsün. Hastaneye ne zaman gittin?
Servis eve bırakırken.
Ne dediler?
Yok herhangi bir şey yok dediler ya.